Ya bu gümüş nereye kadar yükselecek? Hiç durmadan yükseliyor. Ne olacak bu gümüş diyen arkadaşlar, evet bu videoda cevabını alabilirsin. Bugün yine arkadaşlar sert bir yükselişte güne başladık gümüşte ve 0.786 çok güçlü bir direnç olan 110.99'dan nokta atışı gördüğünüz gibi satış yedik. Öncelikle gümüşte arkadaşlar birinci direncimiz 110.99. Aşağıda sıralı desteklerimiz var. Bu sıralı desteklerimiz neler? Ekranda da görüyorsunuz. Bizim çok çok güçlü destek dediğimiz bölge 0.618 105 dolar bölgesi sevgili arkadaşlarım. Peki bu bölgeden dönebilir mi? Evet, dönebilir. Tekrardan yukarıya 114-118 dolarlara kadar gidebilir. Ama bizler ekranda bulunan destekleri ve dirençleri takip edeceğiz. Bugün 110.99'dan nokta atışı satış yemiş miyiz? Evet, yemişiz. Demek ki biz bu direnci geldiğimiz zaman bir satış yeme daha ihtimalimiz var mı? Var. Evet, burası benim için artık Fibonacci sayısına göre de güçlü bir direnç. Peki ben nerede stop olmalıyım? Alımlarımı nerede yapmalıyım? Sevgili arkadaşım, en güçlü desteğimiz şu an için gümüşte artık 0.618 bölümü 105 dolarlar. Bilgin olsun. Daha sonra 101 dolarlar arkadaşım. Bu bölgeleri takip edeceksin. Evet, gümüş yükselmeye devam ederse de sırasıyla 114 dolar ve 118 doları da görecektir. Bunun ekran görüntüsünü alabilirsin. Bu seviyeleri ons gümüşte takip edebilirsin. Bu grafikte sevgili arkadaşlar bizim gümüşün TRY paritesi ve haftalarda takip ettiğimiz bir parite. 130 TL desteğinden sonra 136 direncini hızla geçtik. Daha sonra 145'i hızla geçtik ve şu anda 155 TL direncine doğru gidiyoruz. Evet, önünde şu anda 155 TL ve 162 TL'ler var. Bu seviyeleri takip edebilirsin. Aşağıda 145 TL ve 136 TL artık bir destek noktası olarak çalışıyor sevgili arkadaşım. Gümüşte de bu seviyeleri takip etmen senin faydana olacaktır. Tabii ki ben gümüşü taşırım diyorsan da yukarıdaki dirençleri bekleyebilirsin. Bu bizim arkadaşlar ocağın başından beri çizdiğimiz ve izlediğimiz bir Fibo grafiği. Bakalım tamamıyla çalıştıra çalıştıra gidecek mi hep beraber göreceğiz. Gümüş yatırımcılarına bol kazançlar diliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.